Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği silahlı ve silahsız insansız hava araçları dünyanın dikkatini çekmeye devam ediyor. Türkiye'nin bu alanda göstermiş olduğu büyük başarı dikkat çekerken, insansız hava araçlarına da ilgiyi artırdı. Financial Times gazetesi, Türkiye'nin silahlı insansız hava araçlarında Amerika, İsrail ve Çin'e ciddi rakip olarak ortaya çıktığını yazdı. Gazetenin, Türkiye'nin ürettiği silahlı insansız hava araçlarına ilişkin haberinde, Dağlık Karabağ'da Ermenistan'a karşı mücadele veren Azerbaycan ordusunun çok sayıda Ermeni mevzisini, hava savunma sistemlerini, topçu birliklerini ve tankları hava saldırılarıyla vuran Türk yapımı silahlı insansız hava araçlarının usta işi görüntülerini yayınladığı belirtildi. Karabağ'ın son yıllarda Suriye, Libya, Irak ve Doğu Akdeniz'in ardından Türk silahlı insansız hava araçlarının konuşlandırıldığı beşinci yabancı çatışma bölgesi olduğu belirtilen haberde, genişleyen Türk insansız hava araçları sanayisi, Türkiye'nin silah alımlarında batıya olan bağımlılığını azaltmak ve ulusal gururu canlandırmak amacıyla savunma üretimini artırmaya yönelik yirmi yıllık bir çabanın sonucu, denildi. Bir savaş uçağı üretme planı gibi bazı girişimlerin birçok analist tarafından aşırı hırslı görülmesine karşın, insansız hava araçları programının Türkiye'yi yükselen bir drone gücü haline getirdiği kaydedilen haberde, New York Bard Koleji Drone Çalışmaları Merkezi Eş Direktörü Dan Gettinger'ın, Türkiye'nin silahlı insansız hava araçlarında A B D, İsrail ve Çin'e ciddi rakip olarak ortaya çıktığını ve Türkiye'nin bu programının oldukça sofistike olduğunu söylediği aktarıldı. Türkiye'nin geçen yıl diğer ülkelere çoğunlukla tanklar, zırhlı araçlar, uçak parçaları, silahlar ve mühimmatlardan oluşan üç milyar dolarlık ekipman sattığı aktarılan haberde, ancak bu iki bin ikide iki yüz kırk sekiz milyon dolardı. Yetkililer, iki bin yirmi üçte on milyar dolara ulaşacaklarını umuyor ifadesi kullanıldı. Öte yandan Fransız gazetesi Le Monde, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Dağlık Karabağ konusunda dünyanın büyük ülkelerine meydan okuduğunu, Moskova ve Washington'dan korkmadığını yazdı. Türkiye'nin, bir taraftan Azerbaycan'ın operasyonlarına arka çıkarken, diğer taraftan Rusya ve Amerika'yı kontrol altında tuttuğu aktarıldı. Yazıda, o, Moskova ve Washington'dan korkmuyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dünyanın büyüklerine meydan okuyor, denildi. Yazıda şu görüşlere de yer verildi. NATO üyelerinden biri olan Türkiye, Dağlık Karabağ cephesini müttefiklerini uyarmadan uyandırırken Amerikan liderliği nerede? Türkiye'nin desteklediği Azerbaycan Ermenistan'ı ezerken, Rusların geleneksel nüfuz bölgesindeki üstünlüğü nerede? Erdoğan'ın Türkiye'si Kremlin ve Beyaz Saray'la alay ediyor. Moskova gözlemliyor, ateşkes çağrısı yapıyor, kısacası ne yapacağı konusunda tereddütte kalıyor. Diğer yandan Azerbaycan ordusu tarafından Karabağ'ın kurtarılması için başlatılan harekat devam ediyor. Rusya'nın Dağlık Karabağ'daki Ermeni birliklerinin, Rusya'nın Ermenistan'a yardım etmeyi reddetmesi nedeniyle iki üç hafta içinde düşebileceğini kaydetti.
Rus kaynaklar, Kremlin'in Dağlık Karabağ'daki çatışmayla ilgili resmi tavrını dile getirmesinin ardından, Ermenistan'a Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü aracılığıyla yardım sağlamayı reddettikten sonra, Azerbaycan ordusu sadece birkaç saat sonra büyük çaplı bir askeri operasyon başlattı ve Rusya'dan korkmadan aynı anda birkaç yönden saldırı başlattı dedi.